A really good experience because other than today when we perform, we'll have some activities.
I think this festival is really good.
Yeah, we enjoy every moment of it.
I love Sarımsaklı. Perfect.
2003 yılından beri her yıl 3 defa Ayvalık Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu festivaldeyiz şu anda. Uluslararası Folklor Festivali. Bu festival gerçekten kültür bağları, güzel etkinlikler sunan güzel bir festival olmuştur bugüne kadar. Bu festivalimizde bu sezonu kapatmak üzere 21.sini düzenliyoruz. Sayın Başkanımız Mesut Ergin'e, bütün ekibine, kültüre ve uğurda bütün hizmeti geçen arkadaşlarımıza, belediye çalışanlarına, basın sektörüne çok teşekkür ediyoruz. Allah tekrarını nasip etmesini diliyorum.
Etkinlik harika, çok güzel.
Çok güzel. Her sene izliyoruz.
Beğendik biz, bizce güzel ve 21.si düzenleniyormuş. Bence gayet hoş bir etkinlik olmuş. Keyifle izliyoruz burada.
The organization is on a high level. Hospitality is very great.
People are here nice and whole organization is very nice.
Balkan ülkelerinden katılım sağlayan 16 adet folklor dansçı grubumuz var şu anda burada. Sarımsaklı'ya çok büyük faydaları oluyor. Ayvalık Belediyesi'ne, Ayvalık Belediye Başkanımız Sayın Mesut Ergin'e ve Ayvalık Belediyesi çalışanlarına çok teşekkür ederiz.